Şu anda çünkü Ederson'la Galatasaray anlaşmış durumda. Ama Manchester City ile anlaşamadı. City'nin minimum 10 milyon euro civarında bir bonservis beklentisi var. Tabi Galatasaray'ın Osimhen'e harcadığı 75 artı 5 milyon euroluk bir <clears throat> bonservis var. O yüzden Galatasaray şu anda bonservissiz oyunculara bakıyor ama Ederson'u da çok çok istiyorlar. Ederson transferi de bonservissiz gerçekleşmeyecek bir transfer. O yüzden buna kaynak arıyor Galatasaray ve bu Barış Alper satışı buna kaynak olabilir. Hem bir kanat hem bir kaleci, belki de bir sağ bek alınabilir Galatasaray'a. Çünkü sağ bek içinde Singo ismi konuşuluyor şu anda Galatasaray'da. Dediğimiz gibi üçlü sistemde Galatasaray zaman zaman oynayacaktır. Bu üçlü sistemde Singo kanat beki de kullanabilirsin. Dörtlüde sağ bek olarak da kullanabilirsin. Galatasaray Singo, Ederson ikili paket şeklinde şu anda transfer etmek istiyorlar ama bunun için bir bonservis girdisi lazım. Barış Alper'in satışı bu iki oyuncuyu Galatasaray'a getirebilir. O yüzden Neom'un bakalım teklif yükselttiği senaryoda Galatasaray bu teklife evet diyecek mi? Barış Alper'e gitmeyi kabul edecek mi? Bunu da önümüzdeki haftalarda göreceğiz.